Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarındayız ve bugün yine sizlerle birlikte üç iki bir diyeceğiz ve stüdyodaki arkadaşlarımız birbirleriyle yarışacaklar. Kaşiflerimiz ve mucitlerimiz. Bakalım bugün puan veya puanları hangi grubumuz toplayacak ve bugünün birincisi olacak. Eminim sizler de merak ediyorsunuz ve şu anda ekran başında bizlerle birliktesiniz. İsterseniz önce stüdyodaki arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra da yavaş yavaş oyunlarımıza geçelim. üç, iki, bir. Hanife Birsen Yılmaz, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında resim yapmayı çok seviyor. Büyüyünce kimyager olmak istiyor. Ahmet Musab Baran, sekiz yaşında, ikinci sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce mucit olmak istiyor. Elif Alya Güneşer, yedi yaşında, ikinci sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Ela Kara, sekiz yaşında, ikinci sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. üç, iki, bir. Evet, arkadaşlarımızı biraz tanıdık. Mucitlerimiz Ahmet ve Ela. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ela, ne düşünüyorsun bakalım? Bugün burada bizimle birliktesin.
Ee, çok heyecanlıyım.
Evet.
İnşallah yarışmayı biz kazanırız.
Bakalım göreceğiz. Ahmet, sen ne düşünüyorsun?
Heyecanlı.
Heyecanlı oynamak. Heyecan var yani. Zaten Ahmet kıpır kıpır duruyoruz böyle. Biraz hareketliyiz. Heyecandan mı bu hareketler?
Hı.
Evet, çok güzel. Göreceğiz bakalım oyunlarımızda neler olacak. Ve kaşiflerimiz Hanife ve Elif. Elif, ne düşünüyorsun bakalım?
Bence eğleneceğiz ve kazanacağız.
Göreceğiz, eğleneceğiz ve kazanacağız. Hanife, sen ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
Heyecan izledin mi programımızı?
Evet.
Biliyorsun yani oyunlarımızı.
Hı hı.
Yani biraz biraz tecrübemiz var yani bildiğimiz için. Göreceğiz. Ama şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz burada eğleniyoruz hep beraber. E, sorular çözeceğiz, oyunlar yapacağız. Kaybetsek de üzülmüyoruz çünkü amacımız bizim burada daha çok eğlenmek, öğrenmek, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, hazır mıyız peki oyunlarımıza?
Evet.
Evet.
Ama ben şöyle daha güçlü bir ses istiyorum. Hazır mıyız?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
İşte bu. Bu sesimizle, bu güçlü sesimizle oyunlarımıza başlayabiliriz. Sevgili arkadaşlar, eminim ki sizler de sabırsızlıkla bekliyorsunuz ve hadi bakalım ilk oyunumuzla biz de başlıyoruz. İlk oyunumuz geliyor. Ve ilk oyunumuz hadis tamamlamayla başlıyoruz arkadaşlar. Eminim ki sizler de şimdi merak ediyorsunuz. Acaba hadis tamamlama oyununu hangi grubumuz kazanacak? Mucitlerimiz ve kaşiflerimiz. İlk oyuna başlayacağız. Ne düşünüyorsun bakalım Ela?
Güzel olur. Eğleniriz.
Güzel olur, eğlenceli olur. Göreceğiz bakalım. Ahmet, sen ne düşünüyorsun? Yapabilecek misiniz hadis tamamlama oyununu?
Yaparım da ben haftadaki son karakteri alamam.
Bakalım, göreceğiz o zaman oradaki son son harfleri, son kelimeleri neler olacak. Evet, Hanife ve Elif kaşiflerimiz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence kazanırız yani.
Elif, sen ne düşünüyorsun?
Ben ben de kazanırız diye düşünüyorum.
Göreceğiz bakalım. Burada biraz hızlı olmanız lazım arkadaşlar. E, hadisi tamamladıktan sonra hemen koşup zile basıyorsunuz. İlk yapan, ilk doğru bir şekilde tamamlayan ve zile basan grup birinci olacak.
Tamam.
Evet, Ahmet zile bir defa bastı. Merakını giderdi. Gel bakalım Ahmet şöyle sen de. Şimdi madem hazırsanız hep beraber üç, iki, bir diyeceğiz ve hemen hadisimizi tamamlayacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Hep beraber diyoruz.
Evet, bu senden söylüyor.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Haydi bakalım hemen tamamlıyoruz. Bakalım ilk tamamlayan grup zile ilk basan grup olacak. Biraz ellerinize kaldırarak yapıştırın. Kaldırarak. Evet, sürüklemeyin, kaldırın. Evet. Hemen altına doğru devam edeceğiz. Ve zile basıyoruz zilimize. Evet, yerlerinize geçin bakalım. Yerlerinize geçin. Siz de böyle alalım Hanife. Yerine gel bakalım şöyle.
Allah'ım.
Hemen mucitlere bakıyoruz. Ahmet şöyle biraz geriye alalım seni. Ela oku bakalım.
Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle.
Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle dedik ve hadisimizi tamamladık ve yüz puanı kazandık. Alkışlar geliyor.
Tebrik ediyoruz sizi. Kaşifler, biraz sanki geride mi kaldık az bir şey?
Evet.
Evet.
Biraz daha hızlı olacağız. Üzülmek yok, daha üç tane oyunumuz var. Mutlaka puan veya puanlar kazanacaksınız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi ilk oyunumuzu Mucitler kazandı arkadaşlar. Ve bakalım diğer oyunlarda neler olacak. İzleyelim, görelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi de puzzle tamamlama oyunumuzla devam ediyoruz. Ee, kaşiflerimiz ve mucitlerimiz yerlerini aldılar ve puzzle'ı tamamlayacaklar. Ahmet, daha önce hiç puzzle yaptın mı?
Çok.
Çok. Biliyorsun yani puzzle nasıl yapılıyor. Hı hı. Tecrüben var, çok güzel. Ela, sen yaptın mı peki puzzle?
Ben yaptım da bu değişik gibi görünüyor.
Bu biraz değişik gibi. Aslında biraz kolay da, parçalar büyük olduğu için, ama göreceğiz. Hanife, sen yaptın mı peki puzzle?
Yaptım. Videolarınızı çok keyifle izliyorum. Yani o yüzden birazcık tecrübeliyim.
Çok güzel, göreceğiz. Elif, sen peki puzzle yaptın mı?
Çok yaptım.
Çok yaptın ve e, biraz tecrüben var yani. Bakalım neler olacak. Evet. Yalnız şurada dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim puzzle'ımız e, birazcık büyük parçalı ve daha rahat yapabileceksiniz. Fakat hemen Ela, senin yanındaki o sarı olan parça sabit duracak. Ve e, Hanife, senin de hemen yan tarafındaki o sarı olan parçamız sabit olacak. O bize biraz ipucu verecek. Oradan itibaren başlayacağız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam. O zaman başlayalım.
Hazır mıyız?
Hadi.
Hazırız. Ahmet, hazırsın sanırım. Çok güzel.
Çok.
Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarışmacılarımız hazır. Sizler de ekran başında hazırsanız hep beraber üç, iki, bir.
İki, bir.
Haydi bakalım. Puzzle'ımızı tamamlayacağız. Renkleriyle aşağıya doğru sanki. Bakın üstte de fotoğrafımız var. Ona göre parçalarını koyacağız.
Şöyle geçecek.
Evet.
Yok yok.
Önce sarılar.
Hayır olur.
Sarıyı sanki yer değiş. Evet, sanki o üste mi gelecek birazcık?
Olur olur tamam.
Alttaki sarı parçası yukarıya gelecek. O üstteki parça bence aşağıya gelecek.
Hadi.
Evet. Ahmet'in koyduğu parçanın olduğu yere olabilir mi acaba? O biraz aşağıya gelecek gibi. Çevirin parçanızı, çevir, çevir bakalım, çevir.
Duy, duyum.
Evet, bakalım o öyle mi? Koy bakalım yerini yanına. Evet, bak oraya oluyor sanki.
Doğru mu?
Evet, koy, biraz hızlı olmanız lazım. Bakalım orası ne yapıyor?
Çıkmıyor. Ama olur.
Evet, bir yönünü değiştirdik. Bakalım nasıl yönü. Sanki öyle geldi. Evet, doğruyu buldunuz. İki grupta güzel gidiyor.
Ha, tamam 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 tamam.
Bence sarılardan devam edin. Bak sarısı çok olan bir parça var. O da sanki aşağıya gelecek biraz.
Çözdük.
Bunu bu yukarı oluyor ama bunu da buraya.
Yukarıya. Ayağı aşağı.
Geldi mi?
Evet, çok güzel gidiyorsunuz.
Çık.
Biraz daha hızlı bak, o üç, o üçün yanına gelebilir. Evet.
Dur dur.
Ama o biraz aşağıya mı gelecek acaba?
Diğerinki o. Bu ne? Bu nereye geliyor?
Gitti karşının eşi neredeydi?
Bu nereye geliyor? Buraya geliyor herhalde. Buraya mı geliyor?
Bence oraya gelmeyecek. Onun yerini değiştirmeniz lazım.
İkincisi nerede?
Sarı olan, bak dipteki sarıyı da keşke sarının altına koysanız.
Dur. Sarı.
Evet.
Oraya evet evet evet.
Bu diğerinki.
Biraz hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Biraz hızlı. Bakın orada parçaları farklı yerlerde birleştirmeyin. Üzerinde birleştirin. Daha güzel. Hadi bakalım. Hızlı hızlı yapıyoruz.
Hani düşürdün, al şunu. Ay. Bak.
Evet, bir sanki aşağıya gelecek bak. Bir aşağıya. Üçün altına gelecek. Bak resime de bakın. Üstteki resme de bakın. Evet, bir aşağıya. Evet, sanki oraya gelecek.
Ama kafa yok. Oldu mu?
Bak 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 bak.
Şu nereye? Buraya mı?
Evet, güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. İlk bitiren grubumuz zile basacak ama şeklini şeklini daha düz yapmadınız. Orada bak şekil hataları var. Onları da düzeltin. Şekil hataları var. Üst tarafta son koyduğunuz parçalara bakın. Son koyduğunuz. Evet, onların iki tanesinin yer değişecek. Hadi biraz daha hızlı. İki tane parça kaldı buranın. Buranın da birkaç tane daha fazla. Birin parçası var. Bak üstte yeşil olan hemen elini ve zilimize bastık. Hemen yerinize geçin bakalım. Yerinize geçin. Evet, seni de böyle alalım. Gel bakalım yerine.
Yanlış mı yanlış?
Ahmetciğim buraya yerine gelebilir misin?
Buraya gel. Tamam.
Şeklimize bakıyoruz. Şeklimizi doğru bir şekilde tamamlamış görünüyoruz. Aşağıda da yanlışlık yok ve yüz puanın sahibi mucitler oluyor.
Yani iki yüz.
Alkışlar gönderiyoruz. Evet kaşifler, aslında biraz e, diğer tarafta yapmaya çalıştığınız için ne oldu? Birleştirmede biraz zorlandık. Öyle mi Hanife? Neyse, üzülmek yok. Daha iki bölümümüz var ve e, mucitleri yakalayabilirsiniz. Bu iki bölümde puan veya puanlar alırsanız bakalım neler olacak göreceğiz.
Ama hızlı olmanız.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümü de geride bıraktık. Şimdi daha eğlenceli bir bölüme, biraz daha hareketli bir bölüme, çember atma oyunumuza geçiyoruz. Çember atma oyunumuzda hangi grubumuz kazanacak merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. üç iki bir devam ediyor.
Ve çember atma oyunumuza geldik. Çember atma oyunumuz biraz hareketli, biraz da heyecanlı. Bakalım bu oyunda hangi grubumuz yüz puanı kazanacak? Merak ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet.
Ela, daha önce hiç çember attın mı?
Attım.
Nerede attın?
E, okulda atıyorum bazen yarışmalarda.
Yarışma yapıyor musunuz okulda?
Ya bazen böyle e, arkadaşlarımızla yapıyoruz.
Çok güzel. Böyle küçük çemberler mi peki?
Biraz da böyle büyük çemberlerden de atıyoruz.
Hula hop gibi yani, şöyle büyük.
Plastik, evet.
Evet. Ahmet, sen hiç çember oynadın mı böyle arkadaşlarınla?
Bir kere oynadım.
Bir kere. Yani biraz atabiliyorsun.
Onda da ben kazandım.
Sen mi kazandın? Çok güzel. Göreceğiz bakalım burada kim kazanacak. Hanife, sen çember oyunu hiç oynadın mı? Bir daha önce böyle çember atıp isabet ettirdiğin oldu mu acaba?
Oldu.
Nerede yaptın peki bunu?
Em, bunu bir yerde arkadaşlarımla yaptım.
Oynarken çember attınız.
Evet.
Çok çok da eğlenceli bir oyundur.
Hı hı.
Evet. Elif, sen peki?
Ben de attım. Evde bizim böyle bir oyuncağımız var. Ben onu atıyorum.
O, çok güzel. O zaman biraz biliyorsun nasıl çevireceğini. Ben anlatmak istiyorum arkadaşlar yine. Gördüğünüz gibi benim masada çemberlerim var. Bu çemberleri size vereceğim ve herkes kendi tarafındaki çizgiye gelecek ve kendi tarafında bulunan çubuğa isabet ettirmeye çalışacak. Bunu da atarken böyle atıyorsunuz. Yani şöyle geriden atmayın ki çizgiye yakın olun, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Çizginin yanına iki ayağınızı getirdiniz. Çevirerek çemberinizi attığınızda isabet ettireceksinizdir. Tamam mı?
Tamam.
Çok dikkatli olmanız lazım. Şöyle söyleyeyim, eğer ki attığınız çember karşı tarafın çubuğuna denk gelirse onu geçersiz sayıyoruz. Tamam mı? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Sizler hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Haydi bakalım. üç, iki, bir.
Üç, iki,
Haydi bakalım, geliyoruz ve ilk çemberlerimizi atalım. Geç bakalım Ahmet, ilk sen at. İlk sen at bakalım. Çevirerek. Evet, hemen yerinize geçin. Diğerleri geçsin. Geç geç bakalım. Biraz çizgiye yaklaşın. Daha yukarıdan atmanız lazım. Gel bakalım Ahmet. Evet, yaklaşın. Çizgiye yaklaş Ahmet. Çizgiye yaklaş. Çevirerek atıyoruz. Hemen yerinize geçin. Çizgiye yakın olun. Çizgiye yakın olun. Biraz daha çevirerek, daha güçlü. Hadi bakalım. Gel Ahmet. Çevirerek atıyoruz. Daha yukarıdan. Evet, tebrikler. Geç bakalım. Çevirerek atıyoruz. Olmadı. Daha dikkatli. Hadi bakalım, daha dikkatli atıyoruz. Evet. Çok güzel. Geliyoruz.
Ben açtım buna.
Çevirerek atıyoruz. Hadi bakalım, daha dikkatli. Son çemberlere doğru gidiyoruz. Burada çok dikkatli olmanız lazım. Çizgiden atın. Evet.
Geç bakalım ve son çemberlere doğru gidiyoruz. Hadi bakalım son çemberlerimiz. Dikkatli bir şekilde atıyoruz. Evet. Gel bakalım Ela ve Elif son çemberleri. Ahmet seni yerine alalım. Ve evet, iki gruba da bir alkış gönderiyoruz. Hemen gidip isabet eden çemberlerimizi şöyle alıyorum. Diğerlerini aşağıya doğru atalım. Gördüğünüz gibi bunlar burada. Ve çemberlerimiz var. Kaşifler çember isabet ettiremedik. Olmadı ama mucitlerimiz bir, iki, üç, dört ve beş çember isabet ettirdiler ve yüz puanın sahibi oldular. Alkışlar gönderiyoruz. Evet, çok güzel oldu. Ahmet, ben attım, tecrübeliyim, bir kere yaptım dedin, kazandım dedin. Burada da maşallah bayağı bir çember isabet ettirdin. Ne düşünüyorsun bakalım?
Yani bu oyunu sık sık oynuyor.
Sık sık mı oynuyorsun? Ama az önce bir tane oynadım demiştin. Demek ki bize bir oyun oynadın burada. Seni gidi seni. Karşı grup bak görüyor musunuz? Bir oyun oynadı bize. Ama güzeldi. İki grup da çok güzel yarıştı. Tebrik ediyorum ben iki grubu da. Ve final oyununa geçelim mi? İster misiniz?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çember atma oyunumuzda mucitlerimiz yüz puanın sahibi oldular.
Tam tamına üç yüz puanımız var.
Şimdi final oyununa geçiyoruz. Bakalım final oyunumuzda hangi grubumuz yüz puanın sahibi olacak? Geldik final oyununa. Bakalım final oyunu kim kazanacak? Mucitler şu ana kadar tam üç yüz puan topladılar. Alkışlar gönderiyoruz. Ve kaşiflerimiz şu ana kadar puan toplayamadılar ama bu bölümde bakalım neler olacak. Bir alkış, moral alkışı gönderiyoruz onlara da. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki final oyununda nokta doldurma oyunumuz var. Ben şimdi sizlere üç tane soru soracağım ve sorduğum bu soruların cevabını önümüzde bulunan tahtalarımıza yazacağız. Doğru cevabı yazdıktan sonra, yani yazım işlemi bittikten sonra zile basıyoruz, tamam mı?
Ben bas.
Evet, Ela basacak, Ahmet yazacak. Burada kim yazacak? Hanife sen yazacaksın. Elif sen de zile basacaksın. Yalnız yazım bittikten sonra, tamam mı? Evet arkadaşlar, geldik final oyununa ve final oyununda nokta doldurma yapacağız. Şimdi üç tane soru soracağım ve üç soruda en fazla doğru cevabı veren grubumuz yüz puanın sahibi olacak. Sizler de çok dikkatli dinleyin. Bakalım kaç tanesine hızlı bir şekilde cevap verebileceksiniz. Evet, hazır mıyız?
Hazır mıyız? Kalemlerimizi alabiliriz o zaman ellerimize ve hep beraber ne diyorduk? üç, iki, bir ve ilk sorumuz geliyor. Peygamberimizin hicretinde saklandığı mağaranın önünü ince bir ağ ile örerek mağaranın ağzının kapanmasına sebep olan böcek nokta noktadır. Hani böyle parmakları vardır, kolları vardır. Hızlı bir şekilde yazıyoruz. Hızlı bir şekilde yazıyoruz. İlk yazan ve zile basan ve zile bastık.
Bak ben yazacağım bundan sonra.
Kaldıralım bakalım. Çevirelim. Karşıya doğru tutalım.
Ben yazacağım, tamam, ben yazacağım.
Evet, neymiş cevabımız?
Örümcek.
Örümcek doğru cevap. Aslında siz de doğru cevabı buldunuz ama daha hızlıydık. Bir alkış gönderiyoruz. Evet. Verelim bakalım şimdi kalemi. İkinci sorumuzu soruyoruz. Yer değiştik. Evet. Hazır mıyız?
Hadi yazdım.
Hazırız.
Sorumuz geliyor. Sen mi yazacaksın? O zaman yer değişin, zile çünkü diğeri basacak. Hanife sen bu tarafa gel. Elif sen de öbür tarafa geç. Tamam, sen yazacaksın. Ve sorumuz geliyor. Tek başına kılınamayıp sadece cemaatle kılınan ve sadece haftada bir defa kılınan nokta nokta namazıdır. Hani haftanın bir günüdür ya, son tatilden önceki gün nedir? Cumartesiden önceki gün neydi? Cuma. Ve çevirelim bakalım. Çevir bakalım. Neymiş?
Cuma namazı.
Cuma namazıdır. Alkışlar geliyor. Ve son sorumuzu soruyoruz. Hazır mıyız? Hazırız ve son sorumuz geliyor. Bal arılarının çiçeklerden topladıkları özlerden yapıp kovanlardaki peteklere doldurdukları çok şifalı ve tatlı gıda maddesinin adı nokta noktadır. Nedir acaba bu? Ve zile bastık.
Ya.
Ahmet hemen söyledin ama karşı taraf zile bastı. Neymiş cevabımız?
Bal.
Bal doğru cevaptı. Arılar çiçeklerden toplayıp kovanlarda bal yapıyor, öyle değil mi?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Evet, üç soruda üç doğru cevabı veren kaşifler bu bölümde yüz puanın sahibi oldular. Alkışlar geliyor. Tebrik ediyoruz. Bir alkış gönderelim bakalım karşı grubumuza. Evet, final oyunundan sonra puanlara bakacak olursak kaşiflerimiz şu ana kadar yüz puan topladılar. Alkışlarımız geliyor. Ve mucitlerimiz şu ana kadar tam kaç puana? Kaç?
üç yüz.
üç yüz puan topladılar ve bugünün birincisi oldular. Alkışlar geliyor.
Evet, iki grubu da tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel yarıştılar. Bugünün anısına sizlere hediyelerimiz olacak. Ee, onları da güzel günlerde kullanın ve okuyun, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Tamam.
Ve şöyle sizlere birer tane hediyemiz. Bunları da size vereyim. Bu senin olsun. Bu da senin olsun. Evet, geldik programın sonuna. Elif ve Hanife. Elif, ne düşünüyorsun bakalım? Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Eğlendik.
Eğlendik, öğrendik, öyle değil mi?
Evet.
Evet Hanife, sen ne düşünüyorsun?
Eğlenceliydi. Zaten önemli olan kazanmak değil, mutlu olmaktı.
Mutlu olduk mu?
Oldu.
Çok güzel. Bugünkü hediyelerle de böyle içinde e, baktıkça, okudukça bizleri hatırlarsınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ve bugünü kazanan grubumuz Ahmet. Ne düşünüyorsun bakalım?
Yani iki grubu da alkışlar diliyorum. Hem kendi grubuma hem de karşıtlar grubuna.
Çok güzel. İşte centilmence bir konuşma görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir alkış gelsin bakalım Ahmet'in bu güzel sözüne. Ela, sen ne düşünüyorsun?
Yani kazandık, güzeldi. Karşı takımı da tebrik ederim. Onlar da kazandı.
Çok güzeldi. Eğlendiniz.
Eğlendik.
Biz de çok eğlendik. Siz aramıza katıldınız ve bizimle birlikteydiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünün sonuna geldik ve veda zamanı geldi. Bir sonraki programda tekrar sizleri bekliyoruz. Diyanet T V ekranlarında olun ve bizimle birlikte olun ve aynı heyecanı hep birlikte yaşayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Üç, iki, bir. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. Üç, iki, bir. Takım olabilmek çok çok önemlidir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. Üç, iki, bir. Başarmak için cesaret gerekir. Üç, iki, bir. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. Üç, iki, bir.